Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ön olarak bunu yaptım arkadaşlar. Zemin zürafası yaptım. Zemin zürafandan sonra güzel sıramı çektim arkadaşlar. Güzel sıra çektiğim zaman bir defa daha zürafa üstüne çektim ki güzel sıram güzel gelsin. Gösterelim. Şu şekil dalımı yaptım. Dalımı zaten anlatmıştım arkadaşlar. Bu sefer bu horta yapacağım arkadaşlar. Yazmamın markası Cenk'tir arkadaşlar. İpim altın başak. 60 numara ince bir ip. Boncuğum kum boncuktur arkadaşlar. Pakette almıştım. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutma arkadaşlar. Ziltonlara basarsınız, bildirim açarsınız arkadaşlar. Çektim bütün videoda hemen haberdar olursunuz. Sözümüzü fazla uzatmadan başlayalım modelimize arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız vardı, ben de istemiştim. Onun için yapıyorum. İnşallah o da beğenir arkadaşlar. Burada ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Geçirerek buradan tutalım ipimizi. Bu ipimi keseyim arkadaşlar. Burada böyle arkadaşlar. Tekrar ilk attım pırpırımı atıyorum. Çekelim arkadaşlar. Ne büyük ne küçük bir tane yuva yapıyoruz. Bu 600 sıramız gibi düz gelsin. Bu arada dün çektim arkadaşlar. Videom uzun olduğu için yüklemedi. Onun için tekrar sildim arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Burada bir tane düğüm dağıtıyoruz. Burada bir tane pırpırımızı yapıyor arkadaşlar. Çok çok büyük de değil. Buraya yetişene kadar.
Bunu böyle yapıyoruz. Tamamdır. Tekrar burada bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu pırpırımız aynı gelsin diye şöyle tutarız. Bunu böyle çekeriz arkadaşlar. Şu şekil göstereyim size. Şu şekil. Tekrar şu şekil arkadaşlar. Bu yuvanın içinde 9 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Hani bilmeyen arkadaşlarımız için bir tane pırpırları büyük geliyor, bir tane küçük geliyor. Onlar için böyle yapsınlar arkadaşlar. 2 tane şu şekil yaptığın zaman düzelir arkadaşlar. Ben bu 9 tane pırpırımızı yapalım arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. 9 tane pırpırımı yaptım. Tekrar bu pırpırıma batırıyorum. Burada bir tane düğüm oldu, burada bir tane oldu. Ben burada 9 tane pırpırımızı yaptım. Buraya atıyorum. Tekrar pırpırımı atıyorum. Pırpırımızı tam burada sabitliyoruz arkadaşlar. Pırpırımız arasında fazla zürafa geniş bırakmıyoruz. Videom uzun olmasın diye arkadaşlar başa kadar yapayım. Tekrar sizinle. Buraya kadar geldim. Burada da aynı şekil yapıyoruz. Tekrar geri gidiyorum.
Ben böyle boş zürafa yapayım arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Tekrar dedim size göstereyim. Tekrar burayı da batırıyorum. Burada da bir tane zürafa yapıyorum. Bir defa daha üstüne gideyim arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. 1, 2, 3. Burada bir tane zürafa, pardon, küçük bir tane pırpır yapıyorum. Burada iki tane zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bir tane zürafa tekrar yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Buraya da atıyorum. Şu şekil. Devam ediyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bunu diğer tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum.
Burada aynı şekil bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu aynı şekilde diğer tarafa kaydırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Devam ediyoruz. Artık burada boncuk katmıyoruz. Bu tarafa da boncuk katmıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Yapayım tekrar sizinle. Yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane pırpırımız var arkadaşlar. İpimi buraya takayım arkadaşlar. Tekrar sizinle. Ben ipimi burada sabitledim. Tekrar pırpırımın içine batırıyorum. Bunun içinde küçük bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar bu pırpırıma batırıyorum. Yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Şu şekil. Tekrar aşağı iniyorum.
Tekrar bu pırpırımı içine batırıyorum. Şu şekil. Devam edelim. Diğer pırpırımı atıyorum. Tekrar yukarıya geliyorum. Tekrar aynı şekil yerine batırıyorum. Tekrar buraya batırıyorum. Tekrar diğer pırpırıma batırıyorum. Aynı şekil. Çok ne büyük ne küçük. Tekrar aynı şekil yapalım ki arkadaşlar aynı gelsin, güzel olsun. Tekrar videom uzun olmasın diye arkadaşlar mecbur, kusura bakmayın, kesmek zorunda kalıyorum. Ben zaten videomu dün çektim arkadaşlar. Uzun diye olmadı, silmek zorunda kaldım arkadaşlar. Tekrar çekmek zorunda kalıyorum. Ben de istemiyorum keseyim de mecburum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben biraz yapayım, tekrar sileyim. Bu ortada da yapayım arkadaşlar, göstereyim. Devam ediyorum.
Tekrar yukarıya geliyorum. Güzel sıramı nasıl yapıyorsanız bunu da aynısı yaparsınız arkadaşlar. Değişik bir şey yok. Şu şekil. Bunu da buraya atıyoruz. Yaptığım zaman tekrar sizinle. Yaptım arkadaşlar. Geldim bu pırpırıma batırıyorum. Tekrar zürafa geri gidiyorum arkadaşlar. Zürafalarınız genişse iki tane zürafa içinde yapın. Kısaysa bir tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekil. Bu ortası mutlaka iki tane ya üç tane olacak ki güzel gelsin. Nasıl modeliniz nasıl güzel geldiği zaman öyle yaparsınız arkadaşlar. Bak, bunu iki tane çekmişim. Bunu da iki tane çekeceğim çünkü geniştir arkadaşlar. Burada bir tane çekeceğim. Burada da aynı şekil iki tane yapacağım. Şu şekil arkadaşlar. Yapayım tekrar sizinle. Burası bitirdim arkadaşlar. Bunu almıyorum, bunu alıyorum. Tekrar üstüne buraya kadar geldiğim zaman tekrar üstüne yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3. Bunu saymıyoruz. 2 defa üstüne geçiyoruz. Üçüncü defa boncuk geçiyoruz arkadaşlar. 2 tane pırpırımız kalmış. Burada da 3 tane kalmış arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada pardon. Bir tane boncuk alıyorum. Artık boncuk geçiyoruz. Tekrar devam ediyoruz.
Şöyle tek tek artık boncuk geçiyoruz arkadaşlar. Yapayım tekrar sizinle. Ben buraya kadar geldim. Bir tane burası zürafamız var. Bu zürafamızı ayarlıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Burası yapıyoruz ki buraya yetişsin. Şu şekil. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Burada hemen buraya boncuk atsam güzel durmuyor arkadaşlar. Yamuk geliyor. Siz böyle de yapabilirsiniz. Göstereyim size. Siz böyle de yapabilirsiniz. Buraya da atabilirsiniz. Şu şekil. Böyle arkadaşlar. Boncuk alayım bir tane. Böyle de yapabilirsiniz. Şu şekil. Hiç belli etmiyor bile. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Direktmen de atabilirsiniz. Dediğim gibi burada da atabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Modelim son hali böyle arkadaşlar. Modelimi ütülerek TikTok'ta, Instagram'da paylaşabilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ütülememişim. Şu şekil arkadaşlar. Ütülesem daha güzel, harika bir model olur gerçekten. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.